Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Geldik bakalım neredeyiz? Balıkçının teknesindeyiz dostlar. Bakalım tekne turumuz altın balıkla, güzel ödemelerle, güzel kazançlarla bitecek mi? Kafadan iki balık gördük. Hadi bakalım bir kez daha iki balık. Gel bakalım şu üçleri, dörtleri, beşleri. Sizler nasılsınız dostlar? Umarım keyifler yerindedir. Bizler de Texas Hasan'a, Şıplaş Hasan'a bir kez daha geldik. Balıkçı Hasan'dayız dostlar. Yine hayalimiz altın balık. Bakalım bugün güzel bir ödeme, güzel bir kazanç. Altın balık yakalar bir ilk yaşar mıyız? Yaşar mıyız? Hadi be aslanım, bırak artık şu ikileri. Çak bakalım üçleri, üç üç. Fazlasıyla iki balıkları gördük. Artık tam yeri ve zamanı. Al bakalım içeri ya da şöyle güzel bir ara döme. Hadi be balıkçı Hasan, yeterince beklettin. Onca spini boş yaptın. Artık gelmen lazım. Abi aynı sıradan değil, kenarlardan geleceksin be. Hadi bakalım aslan parçası. Daha fazla bekletme bizi. Bakalım şu kapalı oyunu açabilecek miyiz dostlar? Kasamızı oldukça eritti. Altın balığa bakar mısın? Ver be üçü. Sonunda geldi be. Hem de güzel bir betten geldi. Kasamızı on iki K erittikten sonra geldi bakalım şöyle güzel bonuslar harikası. Önce kasamızı toparlar. Bir de katlar mıyız? Ver bakalım artı iki free spin.
Hadi bakalım lan, şu artı iki free spin de verir misin? Harikasın. Artı balık verir mi? Yakalamamız gereken tüm bonusları yakaladık. Şu anda kazanç vermemesi için hiçbir sebep yok. Ama balıkçı Hasan bu. Hadi bakalım balıkçı Hasan, şansımız yaver gidecek mi? İlk spinler boş geçiyor. Hadi bakalım artık. Başla bakalım çalıştırmaya. Double Hasanlar, double kancalar. Daha gelmek için neyi bekliyorsun be Hasan? İlk Hasan dört spin kala geldi. Güzel bir ödemeyle geldi. Umarım kalan spinleri boş yapmaz. Aynısından ardı ardına üç Hasan daha. Hadi bakalım, mükemmelsin. Küçük ödemelere gel ama gel şu çarpı üç gelsin. Bir double Hasan. Boş geçme. Aç şu kancanı lan. Son spin sürprizi. Lan yapma be Hasan, yapma be. Bari büyük ödemeye gelseydin be. Maalesef olmadı. Daha kasamızı bile toparlamamıza müsaade etmedi. Umarım çok fazla bekletmez, hızlı bir spin girişi tekrar yapar mıyız? Çarpı üçün kapısından döndük dostlar. İstediğimiz, beklediğimiz ödeme tabii ki bu değil. Bakalım bir kez daha alacak mı? doksan betinden bir kez daha girdik. Az önce bonusların hiçbir öneminin olmadığını gördük zaten. Zaten bonus da vermedi. Gel bakalım balıkçı gel. Hadi bakalım. İlk Hasan bazuka ile geldi. Bakalım güzel yerleri patlatacak mı? Güzel. Hadi be aslanım, bu kez boş yapma. dörtte üç.
Maalesef yine olmadı. on spin sadece iki Hasan. Yine kasamızı toparlayamadık. Hadi bakalım bir de seksen betinden girdik. Balıkçının açık betini arıyoruz. Bakalım açık beti burası mı? Verecek oyun her türlü bete verir dostlar, yeter ki istesin. Yine bonussuz yolladı. Efsane güzel ödemeler kaçıyor maalesef. Balıkçı Hasan zorluyor dostlar bugün maalesef. Birbirinden güzel bonusları aldı ama maalesef ödeme yok.
Hadi be aslanım be. Bir kez daha gelir misin? Şaka gibi ya. Hadi bakalım be. iki yüz betinden bir kez daha girdik. Bakalım bu kez olacak mı? Umarım burası son spin'e girişimiz olur. Maalesef yine bonus vermedi. Yine bonus vermedi. Hadi be aslanım be. Bonus ya da bonussuz ver, vereceksen artık ver. Girdiğimiz bet harika bir bet. Bakalım kazanç gelecek mi? Hala boş yapıyor. Lan on binlik balık kaçtı lan. Hadi be aslan parçası. Kalan spinleri boş yapma. Şu çarpı iki gelsin. Şerefin yok lan. Gerçekten şerefin yok. Güzel bir ara ödeme de vermiyor. Bakar mısın abi? Hadi lan Hasan Bey, şu güzel betten bir kez daha girelim. Tarihi bir dönüş yapalım.
Hadi bakalım ne aldık? beş bin beş yüz. Arkası bir de üç balık atacak mı? Bir de şu güzel betten alacak mı? Çevir lan Hasan bizi. Hadi be aslan parçası, çevir bizi, çevir. Maalesef bu kez olmadı dostlar. Bu kez kazanan balıkçı. Hadi bakalım şöyle son kurşun maalesef olmadı. Dostlar kazanmak kadar kaybetmek de var. Bugün olmadı. Kazançlarımıza sayarız. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Dostça kalın.